Evet arkadaşlar. Bugün yine dağlara geldik. Köpekleri de aldık. Kurdun izini takip ederek buraya kadar geldik. Daha önce geldiğimizde kurtlar şu gösterdiğim bölgeden ulumuşlardı. Seslerini duymuştuk. Bugün de öyle bir doğa yürüyüşü yapalım dedik. Yavruları da aldık alıştırmak amaçlı. Karademlik'te kütük ocakta şimdi çay yapıyoruz. Yanımda arkadaşım, kuzenim, ekip arkadaşım Bilal Akdoğan var arkadaşlar. Wild Anatolia sayfasının sahibi. Onun da YouTube'da kanalı var. Şöyle güzel bir çay yapacağız. Köpeklerimiz burada. Haydut ve Monika. Bakın Haydut Monika'yı rahatsız ediyor. Monika hırlıyor ona. Bir arkadaşımız daha gelecek birazdan arkadaşlar. Büyük ihtimalle şu bölgeden gelecek. Batı istikametinden arkadaşlar. Aşağı köyde kendisi oturuyor. Monika Haydut'a hırlıyor arkadaşlar. Bir anlaşmazlık, bir anlaşmazlık. Abo!
Kalk kalk kalk. Gel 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 gel.
Hayır!
Hey.
Haydut!
Gel. Hadi.
Hayır! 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 Monika!
Gel kızım. Benim kızım.
Haydut! Hayır! Tut! Hayır! Dur oğlum. Hayır! Tut tut! Hayır!
Ben tatlısın.
Hayır!
Lan kızım.
Tut! Dur ben de bunu tutayım ha. Oğlum durun ya. Ne oluyor bunlara?
Gel misin?
Bak yaralandı ya. Oğlum rahat durun ya.
Gel gel benim kızıma.
Tamam.
<laughs> Zeyno. Ne oluyor?
Zeyno diyorsun reis.
Ne Zeyno'su? Monik?
Lan Monika.
Monik.
Şşş, dur kızım dur. Hayır. Sakinleşin oğlum bak. Abi gözünün burası kanadı ya.
Tamam.
Hayvanın ya. Hayır. Şşş. Monika tamam.
Tamam dur.
Lan arkadaş bunlar
Salak mısın sen?
büyüdüler mi, ne yapacağız biz bunlarla? Başımız belada. Şş, hala gidiyor ya.
Allah Allah.
Al git onu sen.
Gel. Gel benim kızıma.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Arkadaşlar işte bu kadar köpek ha.
Bakın arkadaşlar şimdiden bunlar böyleyse büyüdüler mi kim bilir ne yapar bunlar ya. Şşş. Bak geliyor geliyor.
Bırak bırak gelsin. Dur. Tek. Dur.
Vurma vurma. Hayır tamam. Haydi. Şu arkadaşlar ya.
Hadi.
Tamam. Kudurdular ya. Yatın. Arkadaşlar böyle yapmasının sebebi ne biliyor musunuz?
Yat.
Hasta. Hasta olduğu için o da geliyor ona sığınlaşıyor.
Hadi.
Bu sefer kavga çıkıyor.
Hayret bir şey siz ha.
Gel hele gel.
Vay amma.
Arkadaş ya.
Tamam gel.
Macera.
Şş, gel. Hayret ya. Vallahi billahi ben böyle bir şey görmedim ya.
Kudurdular ya.
Gel.
Yine bak yan yana geldiler. Hayır.
Üstün gelmedi ya biri.
He. Liderlik savaşı. Durun.
Ha.
Hayır. Hayır oğlum. Hergele ya.
Öf.
Ayrılmıyorlar da ya. Abi öyle seri dövüşüyorlar ki. Araya elimi sokuyorum, elimi tutacak ya. Düşün ki. Büyüseler biz bunları zapt edemeyiz ha. Ben sana söyleyeyim. Neyse arkadaşlar. Konu nereden nereye geldi?
Gel.
Rahmet de gelmedi. Bir de rahmete şey yapar şimdi bunlar. Sararlar. Geliyor. Rahmet geliyor.
Hadi.
Orada gözüktü bak.
Gel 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 gel. Hulu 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 hulu.
Bakalım sezecekler mi arkadaşlar rahmeti.
Biraz uzak gelsin az daha.
He.
Öf.
Rahmet bakın ta nerede?
Oğlum beni terlettiniz ya.
Şurada geliyor arkadaşlar. Kamerayı bir sileyim ya. Kamera çok kötü gözüküyor.
Tesbihim mesbihim uçtu oralarda herhalde.
Bilo babayı da yordular.
Vallahi ki ya. Ne işiydi ne gücüydü bunun.
Ulan arkadaş bunlar nasıl köpek ya? Çılgın bunlar ya.
Tesbihimi de kaybettik herhalde yok bunu.
Allah Allah, görüyordum sanki bir yerde.
Ha cebime koymuş ya. Ulan Allah bilir.
Bak sezecek. Bak şimdi bak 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 bak. Aha sezdi.
Ulu,
Arkadaşlar bakın. Rahmeti sezdiler.
ulu, dur, dur. Hadi benim oğlum.
<laughs> Canavarlar. Bakın Monika durdu. Çünkü Monika alan korumada çok başarılı. İzi bırakmıyor. Haydut gidiyor. Aha Monika da gidiyor. Rahmet de geliyor. Bakalım nerede <laughs> buluşacaklar arkadaşlar.
Ulu, dur,
Abi hayduta bak nasıl gidiyor.
dur. Hulu, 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 hulu.
Ulan ya.
Vallahi ki ne bileyim ki.
Gidiyor bak ta nerede.
Öylece.
Şurada arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Parmağımın tam üstünde gidiyor. İkisi de gidiyor.
Ulan.
Haydut açtı tepeyi aşmak üzere.
Kurda boğazım.
Monika da bakın he. Monika da yeni burada. Buraya geldi. Bakın o da gidiyor. Aslanlarım benim be. İşte böyle. Bunların elinden ne kurt ne ayı ne de domuz.
Hiç korku yok.
Korku morku yok abi. Bunlar canavar ya.
Deli bunlar la. Birbirlerini de iyi.
Deli görüyor nasıl boğuşuyorlar ha. Arkadaş ya.
Manyak mısınız, deli misiniz, divane misiniz kardeş ya?
Şurada bir çay yapıp içeceğiz.
<laughs>
Koymadılar ya.
Belliydi hırıltılarında. Her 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 ya.
He. Hırlaşıyorlar duruyorlar sabahtan beri ya.
Ya. Kucaklamasam yine.
Hasta ya bir de. Keyfi yok ya. Şey yapıyor.
Şeref. Gitti bul yine.
Sinirlendi. <laughs> Ulan ya ayırıp da olmuyorlar arkadaş ya. Bu yaştaki köpek böyle boğuşur mu arkadaş ya? Ben kaç yıllık köpekçiyim arkadaşlar.
Bir bir şey.
90'lı yıllardan beri köpek besliyorum bakın. Elimden 30 ırktan yakın köpek geçti. Böyle manyağını görmedim. Bir kangal yeriş bir de bunlar.
Deli bunlar.
He, rahmet yaklaştı bak.
Allah'tan eşi yok bu erkeğin.
He. O değil, iyi al, rahmetin yanında köpek yok.
He.
Vallahi biz onlarla boğuşurdu bunlar.
Arkadaş.
Rahmet de davarının çoban arkadaşlar, şimdi yanında davar köpeği oluyor. Büyük eke köpek. Vallahi hiç acımaz. Yavruları bir lokmada yutar.
Şimdi biraz vahşi onların köpekler. Dağlarda insan görmüyor, köpek görmüyor, bir şey görmüyor. Gördüğü her şeye saldırıyor.
Bir çay içeceğiz burnumuzdan geldi ya.
Vallahi billahi ya.
Ayıp da olmuyorlar ya.
<laughs>
Veremiyorlar onlar beni ya.
Allah sonumuzu hayır etsin bakalım.
Gözün kulağın itlerde olsun.
He yo. O da ya şöyle tilki milki denk gelse de hani onları kovalasalar tavşan mavşan. Biraz şey.
Sakinleseler.
He. Yorulsalar da başımıza iş çıkarmasın.
Ya.
<laughs>
Veremiyorlar onlar beni ya.
Allah sonumuzu hayır etsin bakalım. Hayretlik yine böyle iyidir. Üstüne doğru hırır gibi dala.
Görmüşsem kucaklamasam yine.
<laughs>
La arkadaş. Allah da küçük de kucaklıyor.
He. Lan Rahmet!
Ola itleri boğuşturuyor herhalde orada amına yine.
<laughs>
La itleri boğuşturma bile ya.
Çukurda ya sesimizi duymuyor. Düze çıktı mı?
Gider orada birbirlerine dalarsalar rahmet hayatta edemez.
He, ayırt de öldürürler birbirlerini.
Bir de dişleri yeni gelmiş.
He.
Bu şey ana dişleri yeni gelince.
Ha, geliyorlar. Önüne düşmüş. Aha Rahmet eşekten düştü. <laughs>
Essa.
Ulan Rahmet ya. Yere vurdu bak. Aa <laughs> gördün mü? Ulan Rahmet ya. La koş la! La düşe kaka gelsen la! Arkadaşlar dağlarda böyle bağıracaksın.
Ses şamata.
Tabii. Bu şekilde bağırdı mı bazen kurtlar karşılık veriyor. Rahmet 4. vitesten 3'e attı reis. Hızlandı. Bak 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 bak. Hayduta bak. Rahmet de gelsin de yayını kapatalım artık. Çayımızı içelim. Bak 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 nasıl koşuyorlar görüyor musun?
Layanın üstüne vurursan böcürürsen ya.
<laughs>
Aa! Da da da.
Gel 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 gel. Haydut. Hanimiş benim oğluma? Yaralı kurt. Adam yaralandı ya. Gidince buna bir pansuman yapalım.
He ya.
Az kaldı gözünden tuta bak. Gözünün yakınında yarası.
Şimdi yaraya başladılar hayvan yedi kan.
He.
Senin canın yiyeyim oğul.
Ulan fena geliyor ha.
Orada düştün mü?
Burada düştüm anasını.
Oğlum niye dikkat etmiyorsun sen ya?
Vuracak yani.
La kardeş dikkat et.
Gel.
Orada bir batı ki hırt hırt.
Haydi.
He. Ey köpekler seni boğmadı.
Ya bir lafın korumalar ver koruyorlar da.
He.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam rahmet.
Aleykümselam reis.
Nasılsınız?
Eyvallah gel.
Canın yiyeyim. Ey Allah aşkına sen nasılsın?
Canım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gel. Hoş geldin.
Ne var ne yok? Hoş bulduk.
Reis.
Ne var ne yok, nasılsın?
E geldin.
Saçı sakalı salmışsın reis.
<laughs> Aa vallahi sakalı.
Canın yiyeyim. Hoş geldin.
Arasında hiç görmüyoruz ya.
He oğlum ara sıra gel ya. İlla biz mi arayak gel diye.
Ya vallahi ya. <laughs>
Bağla kanka gitmesin.
Ama bunu bağlayacaksın da kaçmasın bu.
He bağla onu güzel bir yere hem otlasın karnı doysun.
Hı hı.
Hem otlasın karnı doysun hem de
Gel.
He.
Gel bakayım.
Gel.
güneşlensin biraz. Hava güzel güzel bugün reis.
Bugün hava çok güzel ha.
Bak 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 eşeğe dalacak hem de boğazına tutacak reis.
Manyak da.
Alttan boğazına hamle yapıyor.
Haydi çok ilgilenmiyor neyse işleyeceğim.
Abi bak büyük ihtimalle bu haydut şey olacak. Aynı bizim köpekler gibi.
He.
Gereksiz şeylere tepki vermeyecek.
He vermeyeceksin.
Önemli bir şey olduğu zaman
Ne var ne yok abi?
iyi hamdolsun gel otur. Arkadaşlar şimdilik yayınımızı kapatıyoruz.
Gel kanka.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Bu ucuz mı yapsan yine mi yap?
Dağlardan herkese selam olsun.
Yaktık, kaynattık canım.
<laughs> Vallahi.
Oo.